Serebral palsiye de değinelim mi kısacık?
Peki, serebral palsiye de değinelim. Bu özellikle ülkemizde oldukça sık görülen bir problem. Doğum sırasında merkezi sinir sisteminin, yani beyin ve omuriliğin oksijensiz kalmasıyla, en azından belli dönem oksijensiz kalmasıyla meydana geliyor. Çünkü sinir dokularımızın oksijensizliğe tahammülü çok az. Burada sorun şu, ya kordon dolanıyor çocuğun boynunun etrafında ya da benzeri bir durumla kordon kanından çocuğa kan gidişi bir miktar azalıyor. Çocuğun önemli fonksiyonları korunurken, çoğu fonksiyonu korunurken bazı el veya ayak gibi ekstremitelere giden şeyleri, problemleri doğumla beraber karşımıza çıkabiliyor. Şimdi dediğim gibi bu sadece üst ekstremiteye sıkışmış kalmış da olabilir. Alt ekstremiteyi çocuğun yürümesini bozacak kadar etkilemiş de olabilir.
Evet.
Bunun da çok geniş bir tedavi yelpazesi var. Bunun birazcık daha geç yaşlarda biz diğer klasik bir yaş grubu tedavi yöntemlerinden ayırmaya çalışıyoruz. <coughs> Özür diliyorum. Bunlarda daha çok merkezi sinir sisteminin emir komuta zincirinde bir sıkıntı var. Yani çocukta aslına bakarsanız kas, kemik anlamında bir eksik yok. Fakat normalde biz her emrimizi düşünerek vermiyoruz tabii.
Evet.
Birçoğu otomatizm kazanıyor ama bardağı tutarken parmaklarımızı büktüren kaslarımıza beynimizden bir emir geliyor ve bunu yapıyoruz.
Doğru.
Bu çocuklarda aynı örnek üzerinden gidersek bazen hem büktürenlere hem açtıranlara aynı anda emir gelebiliyor. Dolayısıyla kafa olarak onu tutmak istese de tutamayabiliyor.
Tutamayabiliyor. Evet.
Biz burada aslında serebral palsi dediğimiz şeyde çok özelleşmiş bir tedavi uygulamamız gerekiyor. Yani bir yapışık veya fazla parmak gibi daha standart şeyleri yok. Çocuğun, kişinin problemini bunu öncelikle saptayıp onu ne kadar düzeltebiliriz onlara bakıyoruz.
Kişiye özel cerrahi.
Onlarda da kişiye özel cerrahi yapılıyor. Ama genellikle 5 yaş civarında başlıyoruz onların tedavisine diğer gruplardan farklı olarak.